İzmir Milletvekili Mehmet Ali Susam, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Başbakan Erdoğan'a seslendi ve meclisin gündeminin esnafın ve vatandaşın gündemiyle aynı olması gerekir dedi. Susam, Suriyeli mülteciye yapılan yardımın esnafa da yapılması gerektiğini söyledi.
Esnafla, sanatkarla, köylüyle, işçiyle, emekliyle aynı gündemi konuşan bir meclis olmadıkça bu meclisin gerçekten halkın sorunlarını çözdüğünü söylemek mümkün olamaz.
Susam, meclisin gündemini iktidar partisinin gündemiyle değil, halkın gündemiyle eşit hale gelmesi gerektiğini bu sözlerle dile getirdi. Suriyeli sığınmacılara sağlık hizmetlerinin verilmesinin önünün açıldığını hatırlattı.
Suriye'den gelenlerin dört yüz tanesine sağlık hizmeti verilmesini bakanlık önermiş. Güzel, Suriye'den gelen sağlık hizmeti olan insanlara sağlık hizmeti vermek bu büyük devletin görevidir. Ama size soruyorum şimdi. Bir buçuk milyon Bağkurlu sağlık hizmeti alamıyor. Borcu var diye altmış bir günde primini ödememiş, sağlık hizmeti alamıyor. Peki bu kanunun içerisinde neden biz Bağkurluların sağlık hizmeti almasında borcu olsa da sağlık hizmeti alabilir koymuyoruz? Suriye'deki vatandaşlarımızın ihtiyacı varken peki esnaf sanatkarın prim borcu ödeyemeyip sağlık hizmeti alamayan, eşine çocuğuna baktıramayan bu esnafların ihtiyacını bu hükümetin gündemine, bu torba kanunlara koymak zorunda değil miyiz?
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Sayın Mehmet Ali Susam şu anda stüdyomuzda konuğum. Sayın Vekilim hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Vekilim, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığınız konuşmayı aktardık. Ee, verdiğiniz örnek ilginç. Diyorsunuz ki Sayın Başbakan'a tamam Suriyeli mültecilere de yardım edelim ama esnafa da yardım edelim. Bunun üzerinde durmak istiyoruz öncelikle. Ee, esnaf ve sanatkar niçin kredisini bile ödeyemez duruma geldi ve neden siftahsız dükkanlar kapanıyor?
Şimdi e, orada değindiğim konu aslında iki yanıyla e, çok önemli. Bir, meclisin gündemi halkın gündemiyle uyuşmuyor. Meclisin gündemi hükümetin kendi ihtiyaçlarına ilişkin oluyor. Bu da halkın ihtiyaçlarını karşılamayan bir şey oluyor. E bu torba kanunda onun altını çizmeye çalıştık. Bir buçuk milyon Bağkurlu primini ödeyememiş. Nedir primi? İşte e, S S K ile dört B'li statüsünde Bağkur primini altmış bir gün ödemeyen insan sağlık hizmeti alamıyor. Ben bu konuda bu yasada konuşurken hükümete şunu söylüyorum. İşleri bozuk olduğu için ödeyemiyor. Çünkü Ödemediği zaman sağlık hizmeti sadece kendisi almamazlıktan kalmıyor. Eşine ve bakmakla yükümlü oldukları da sağlık hizmetinden yararlanamıyor. Onun için ilk önce ödeyeceği şeylerden bir tanesi primi. Ama işleri bozuk, sıkıntı var. Piyasalardaki bu gelgitler, bu piyasalardaki siyasi istikrarsızlığın ve olayların oluşturduğu e, yükselişler ve piyasalarda insanların birden çekilmesi. Bakın gidin bir taksiciye sorun. Aralık sonundan itibaren işlerimiz daha da düştü diyor. E her gün doların yükselişiyle piyasalarda artan fiyatlar, ithalatın giderek bu ülkede cazip hale gelmesi, insanların borçlu olması nedeniyle hükümetin taksitleri sınırlandırması, alışverişleri kesmesi, bu borçlu vatandaşların alım gücünü biraz daha kısması sonucunda esnafta ciddi bir durgunluk yaşanıyor. Böyle bir ortamda siz torba kanun çıkartıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben dört yüz tane Suriyeli'ye bakacağım. Bak tamam. Ama sadece dört yüz tane Suriyeli değil. Bakın ben size bir rakam daha vereyim orada söylemediğimiz. Yaklaşık silahlı yaralanmadan on yedi bin, bir milyon dokuz yüz binde iki bin on üç yılı içerisinde Suriyeli poliklinik hizmetinden, e, poliklinik hizmetini alarak sağlık hizmetlerinden yararlanmış.
Poliklinik.
Ama altmış bir gün borcunu ödemeyen esnaf sen sağlık hizmetinden yararlanamıyorsun diyor. Bu adaletsizliktir. Bu anlamıyla bunun ortadan kaldırılması ve esnafın bugün işlerinin durgun olduğu dönemde en temel ihtiyacı olan sosyal devletin vermesi gereken sağlık hizmetini almalı. Bu bir buçuk milyon insan yeni bir yapılandırmayla sağlık hizmetlerini alabilecek bir noktaya gelmelidir. Bunu söylüyorum. Köylünün sıkıntıları var, emeklinin sıkıntıları var, Bağkurluların başka sıkıntıları var. İşte yüzde emekli olanlardan yüzde on beş kesintileri gibi, dokuz bin iş gününde e, emekli olma gibi diğerlerine nazaran haksız bir uygulama ve benzeri sorunları var. E, bunları gündeme getirmeye çalışıyoruz. Nakliyecilerin sorunlarını getirdim. Salı günü tarımın ve köylünün içinde bulunduğu artan elektrik ve e, akaryakıt fiyatlarından dolayı zorlananlar, ürünlerin e, para etmemesinden dolayı zorlanan köylüler var. Biz şunun açıkça altını çiziyoruz. Hükümet parlamentoyu ülkenin gerçek ihtiyaçlarını çözecek yasal düzenlemelerle doldurmuyor. Hipermarket yasasını gene seçim sonucuna ertelediler. Bu anlamıyla bakıyorsunuz parlamentonun gündemi, hükümetin neye ihtiyacı var? Daha referandumda değiştirdikleri Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu tekrar değiştirmek istiyorsunuz. Hükümet neyi yapmıyor? Olağanüstü mahkemeleri kaldırmaya çalışıyor. Çünkü çıkmaz bir noktaya geldiler. Kanıtlar artık e, bilimsel olmadığı ve e, yanlış kanıtlar olduğu çok net bir şekilde ortaya çıktı. Bunları çözmek için bazı düzenlemeler yapmaya çalışıyor. Gerçek gündemden uzak, kendi ihtiyaçlarına yönelik bir meclis çalıştırmaya e, gayret ediyor. Bunun e, önüne geçip toplumun ihtiyaçlarına yönelik bir çalışma temposunu bu parlamentonun yapması lazım.
Yapması lazım.
Emeklilikte yaşa takılanlar var, bir sürü sorunumuz var. Kamyoncuların akaryakıttan dolayı mağduriyeti var. Geçen gün kamyon garajındaydım Konya'da. Adam diyor ki İzmir'den Konya'ya gidip geliyorum, elli lira para kazanmıyorum diyor. İşte işgaliye harçları arttı Bakanlar Kurulu'nda. Şimdi bakın işgaliye harçlarından dolayı insanlar dükkan kiralarından dolayı daha fazla işgal parası verecekler. Bunun çözülmesi lazım. Bunları söylüyoruz. Bunlar konusunda duyarsız bir iktidar görüyoruz. Parlamentoyu bu anlamıyla benim işlevim, görevim budur.
Bu yönde çalıştırması gerekiyor diyorsunuz.
Parlamentonun bu noktada daha e, öncelikli olarak bu konuları alması için gayret sarf etmektir. Bunu yapmaya çalışıyorum.
Peki Sayın Vekilim, şimdi biraz da seçim diyelim isterseniz. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de bazı ilçelerde sıkıntılı olduğu aşikar. Bu sıkıntılar nasıl aşılır? Geçtiğimiz hafta içinde, yani bu hafta içinde sizin de müdahil olduğunuz Kınık, Kınık'ın adaylığı konusunda, Kınık adayları konusunda da doğrusu nedir? Hepsinden de önemlisi bu on dokuz adayın açıklanması niye bu kadar gecikti?
Şimdi tabii parti e, seçim sürecini erken başlattı ve bu başlattığı süreçle birlikte de temel hedef olarak şunu koydu. Ben bu seçimde en iyi adayları halka sorarak, anketler yaparak ve parti içi değerlendirmelerle en iyi adayları seçmek istiyorum dedi. Bunun için de adayların önce açıklanmasını ve adayların da kamuoyunda gidip kendilerini ifade etmelerini, halktan geri dönüşleri ölçebilmek için onların halkla kurmuş oldukları ilişkileri için süre verdi. Şimdi bunlar yapılıyor, tamamlandı aşağı yukarı. Adayların açıklanması için sanıyorum önümüzdeki hafta dokuzunda tüm adaylar Türkiye çapında aday açıklanmış olacak. İzmir'de bir de iktidar olmamızın getirdiği rahatlık var. Zaten belediye başkanlarımız var yirmi dokuz ilçede. O belediye başkanlarının var olmuş olması nedeniyle aday açıklamada rakibin elini görmek, ona göre yeni aday açıklamak önemli. Ama ben burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Biz bu seçimi bir yerel seçimin ötesinde ülkenin yeni bir döneme başlangıcı için yerel hizmetlerin de ötesinde bir iktidar değişikliğine yol açabilecek bir seçim olarak görmeliyiz. Bunun için de seçim kazanmanın ötesinde en yüksek oya alabilecek adaylarla gideceğimiz bir seçim için Çok hassas olmalıyız ve genel başkanımız başta olmak üzere bu noktada titizliğidir.
Bunun titizliğini gösteriyor. Peki Sayın Vekilim,
Ve öyle bir çalışma yapıyoruz ki bakın, yani merkez sağ ve hatta Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş veya onun içinde siyaset yapmış insanları dahi geniş bir cephede toplayarak aday adayı noktasına getirmeye çalışıyoruz. İzmir'de de bu hassasiyet gösterilmelidir. Buradan bir kez daha söylüyorum.
Kınık konusunda ne diyorsunuz peki Sayın Vekilim?
Ona da geleceğim. Ona da geleceğim.
Süre konusunda uyarıyor yönetmenim de.
Evet, ona da geleceğim. İzmir'de şu yapılmalı. Biz nasıl olsa konjonktürel olarak İzmir'de elimiz güçlü kazanacağız deyip arkadaş dost takımı değil, İzmir'de en iyi oy alacak adaylarla çıkmalıyız. Bunun hassasiyetinin genel merkezde ve bizlerde olması gerekiyor. Bunu yapmamız lazım. En iyi adaylarla çıkmamız lazım. Kınık'taki hassasiyet de budur.
Kınık'a gelirsek
Kınık'ta da iki dönemdir belediye başkanlığı yapan Sayın Süleyman Kaya, kendinin çok talebi olmamasına rağmen halkın senin bir dönem daha Kınık'ta belediye başkanı olmalısın talebi üzerine aday, aday olmuştur. Ama onun aday adaylığına müdahaleler olmasına rağmen parti meclisinden çıkmıştır. Bugün hala parti meclisinden çıkmış. Genel başkanın da geçen hafta Perşembe günü birlikte görüştüğümüz toplantıda sen partimizin adayısın, git çalış, sen parti meclisinden çıktın. Bu parti meclisinde seni hem birçok arkadaşımız hem de Büyükşehir Belediye Başkanımız istedi. Ben de senin Kınık adayı olduğunu e, deklare ediyorum. Git işine bak, çalış demiştir. Kınık olayı da budur. E, dokuzunda zaten hepsi netleşmiş olacak.
her şey netleşecek. Resmi olarak netleşecek. Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Saygılar sunuyorum bizi izleyenlere.
Çok teşekkür ediyorum.